Ekranın iki farklı hikayesinde iki farklı adam. Ama bu yaz onları ortak bir noktada buluşturan bir detay var. Bıyık. Çağatay Ulusoy ve Ozan Akbaba sezon arası sessizliğini kişisel bir dönüşümle bozdu. Bir süredir ortalarda görünmeyen bu iki yıldız yeni imajlarıyla adeta sessizliğin içinden usulca çıkıp geldiler. Sakallar gitmiş, bıyıklar bırakılmış. Ama öyle sıradan bir değişiklik değil bu. Kadraja ilk düştüklerinde seyircide yankılanan his, alışılmışın dışında bir hayranlık. Daha erkeksi, daha gizemli, daha erişilmez. Eşref Rüya dizisinde içe dönük gücünü saklayan Eşref Tek karakteriyle dikkat çeken Çağatay Ulusoy ile Uzak Şehir'in dalgalı ruh haliyle tanınan Cihan Albora'sı Ozan Akbaba, sadece oyunculuklarıyla değil, fiziki dönüşümleriyle de yaz sezonunun en çok konuşulan figürlerine dönüştü. Sosyal medya adeta bu bıyıklı portrelerle yeniden inşa edildi. Her kare, her yakın çekim hayranların iç sesine tercüman oldu. Bıyıklı daha karizmatik, bıyıksız daha taze. Ama asıl dikkat çeken ise bakışlarda beliren gölge. Sert ama davetkar, uzak ama bir o kadar da çekici. Fan sayfaları arasında hangisi daha çok yakıştı sorusuyla başlayan oylamalar kısa sürede küçük çaplı bir rekabete dönüştü. Yorumlar arasında zaman zaman dalga geçen, zaman zaman iç çekerek yazılan satırlar var. Kimi, bu bıyığın altında ne fırtınalar kopar diyor, kimi ise sakalsızlık bu kadar mı erkeksi olur yorumunu bırakıyor. Henüz yapım ekiplerinden resmi bir açıklama gelmemiş olsa da sorular birikti. Acaba yeni sezonda da bu bıyıklı halleriyle mi dönecekler? Yoksa bu sadece yazlık bir serap mı? Ama ne olursa olsun bu görüntüler hafızaya kazındı bile. Özellikle Ozan Akbaba'nın tatil sırasında objektiflere yansıyan o bıyıklı hali hayranlarının gözünden kaçmadı. Sakallarını sıfırlayıp yalnızca bıyıkla poz vermesi, ekranda görmeye alıştığımız ifadesine bambaşka bir boyut kattı. Hem taze hem erkeksi ama en çok da dokunulmaz. Tüm bu dönüşüm aslında yaz aylarında ünlü erkeklerin yeniden tanımladığı bir erotik sembolizme işaret ediyor. Deniz, güneş, kum kadar bu yaz bir de bıyık var. Sırada kim olacak bilinmez ama belli ki bu yaz sahillerde sadece gövdeler değil, yüz çizgileri de dikkat çekiyor. Ve kimi zaman bir bıyık, bir hikayenin ötesinde, bakışın derinliğinde yankılanıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.